Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Efe, bu da arkadaşım Erkan. Bu sefer evet, Gülmeme Challange videomuzun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar.
Merhaba. İkinci versiyonu. Başlayalım.
Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gül.
Sesini aç, sesini.
Açayım.
Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Sesini 100'e kadar aç.
Yok.
Bu videoda 3 tane zorluk var.
Böyle iyi olsun.
Kolay, orta ve zor.
Oo.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Siz bunu mu izlediniz diğer videoda?
Evet.
3, 2, 1.
1-0.
Bunu izledik, evet. Gülmemeye çalış. Ama sırıtabilirsin. Kedi. <laughs> Bunun nesi komik?
Dayanamıyorum ben. Düşecek değil mi?
Benim tipe bak. Benim tipe bak.
Bu komik değildi. Bu neresi komik gerçi?
Bebeğe bak. <laughs>
Oh.
Uyuz ya, uyuz şu. Şu uyuz. <laughs> Oha.
<laughs> Oh.
Gülmemeye çalışacağız. Gülmemeye çalışacağız.
Gülüyorum. Düşecek kesin.
Evet. Çakıldı.
Bu komik değildi aslında. Hadi zor ortaya gel. Bunlar çocuğu donla dışarı çıkarmışlar.
Ananı tuttu.
Bu komik gibi. Çok bir şey yok bunda da.
Ana.
Aa, kolumu vurdum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bu ne abi? Bu ne alan?
Bu neresi komik? Aa, yine vurdum. Kolumu işte.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et.
Geçtik.
Arkadaşlar videoya like atın.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Baş. Orta seviye geldi Erkan.
Biliyorum. Şu an kamerayı şöyle yapıyor.
Şapkadan ben görünüyorum. Şapkadan ben görünmüyorum.
İnşallah bir marka gözükmüyordur değil mi?
Gözükmüyor. Ne markası gözüküyor?
Reklam olmasın.
Maşallah.
Bu neresi komik? Bu neresi böyle?
Ama sırıtabilirsin ha.
Aynen.
Evet.
Bu neresi komikti?
Ben göremedim onu. Çakıldı. Abi alay çekiyor bu. Alay mı çekiyor? Allah.
Zaten dombili adam değil mi?
<laughs> Evet. Benden bile dombili.
Burada çok komik bir şey yok aslında.
Bence de yok.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Bu ne öyle?
Arkadaşlar abone olup arkadaşlar abone olup bildirimleri açın.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Hayır, hayır, hayır.
Ben bunu gördüm. Tabayla vuracak. O neydi?
Yem oldu. Bu komik değil aslında.
Bu ne abi ya?
Adamın
Bakalım.
bu komik değil aslında.
Ekran niye böyle olmuş? Ha olmamış.
Ben göremedim.
Ekran öyle olmuştur.
Biraz karardı gibi geldi de.
Zaten hava karar.
Yo.
Alo!
Bu komik değil aslında.
Bu komik değil mi? Evet komik. Ama o ne abi? O ne abi ya? O ne?
Böyle yapıyor adam.
O ne ya?
Videoyu size gösterebilsek çok iyi olurdu ama yapamıyoruz maalesef.
Evet. Çünkü bilgisayardan bakmıyoruz arkadaşlar.
O kadar.
Arkadaşlar bunu ekran kaydediciyle yapacağız bir de.
Aynen şeye benzedi değil mi?
Evet.
Nasıl komik gelsin?
Böyle yapıyorum.
Komik değil bu. Dans. Efekt. Değil mi? Photoshop.
Allah'ım ya. Salatalık. Kedi salatalıktan korkmaz.
Bu komik değil aslında.
Abi o ne lan?
Video kalitesi biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın.
Evet. Arkadaşlar çünkü HD yapamadık biz bunu. Yani tablet izin vermedi.
O kadar profesyonel biri değiliz.
Evet. Yani beni pro sanmayın.
O kadar da değil.
Yani ama Erkan'ın pro sayın, o kadar biliyor yani.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten yorumlara açıklamada kanalımda ilk yorumu yaparım zaten.
Açık.
Ne güzel bir video diye.
Artı bir de Erkan'ın kanalının URL'sini veririm. O linke tıklayarak Erkan'ın kanalına gidebilirsiniz.
Video gitti. Bitti. Herkese görüşürüz.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi?
Bay bay.
Yorumlarda yazmayı
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Yani çakıldı tablet.